Zulümde dönüm noktası Kristal Gece. 9-10 Kasım 1938 gecesi yaşanan Kristallnacht yani Kristal Gece olayı Musevilere yönelik zulmün yeni bir dönemini başlatıyordu. Olay 7 Kasım günü ailesine Naziler tarafından eziyet edilmiş olan Herschel Grynszpan adlı 17 yaşındaki Polonyalı bir Musevi gencin Paris'teki Alman Büyükelçiliğindeki bir görevliyi vurmasının ardından patlak verdi. Bunu provokasyon malzemesi olarak kullanan Naziler tüm Almanya çapında Musevi ibadethanelerine, evlerine ve iş yerlerine yönelik saldırılar düzenlediler. Bir gecede 1350 sinagog yakılıp yıkıldı. 90'dan fazla Musevi öldürüldü. 30 bin Musevi toplama kamplarına gönderildi. 7 bin Musevi'nin iş yeri yağmalandı. Binlerce Musevi'nin evine de zarar verildi. Geceye Kristal Gece denmesinin nedeni ise yağmalanan binaların kırılan camlarının ortaya çıkardığı görüntüydü. Bütün bunların üzerine bir de Alman hükümeti bu olaylardan Musevileri sorumlu tuttu ve kırılan camların karşılığı olarak Alman Musevilerine 1 milyar mark gibi yüklü bir tazminat çıkardı. Kristal Gece'nin ardından Musevilere yönelik baskı ve işkenceler arttı. Almanya'nın 1938'de Avusturya ile birleşmesiyle birlikte sayıları 55 bin kadar olan Alman Musevilerine 200 bin kadar da Avusturya Musevisi eklendi. Ve bu mazlum insanlar korku dolu bir yaşam sürmeye başladılar. Ancak asıl vahşet savaşla beraber başlayacaktı.
Nazi orduları 15 Mart 1939'da Çekoslovakya'yı işgal ettiler. Aynı yılın 1 Eylül günü Polonya'yı işgal ettiklerinde ise İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti ve İkinci Dünya Savaşı başlamış oldu. Polonya'nın işgali Nazilerin Musevi sorunu dedikleri saplantılarına yeni bir boyut getiriyordu. Ülkenin Almanya tarafından işgal edilen bölgesinde 1 milyondan fazla Musevi yaşıyordu ve tüm Musevilerin kimliklerini belli edecek sarı renkli ve altı köşeli yıldız şeklinde bir işaret takmaları emredilmişti. Gestapo şefi Heydrich, SS Einsatzgruppen yani SS Özel Aksiyon Birlikleri olarak anılan ölüm mangalarına tüm işgal altındaki bölgelerde Musevileri tek tek aramaları için emirler verdi. Gettolarda ve kamplarda Musevileri ya ölüm ya da ölümden beter bir yaşam bekliyordu.
Almanya'nın savaşı kaybedeceği 1944 yılında açıkça ortaya çıktıktan sonra bile Naziler soykırımı sürdürdüler. Hatta savaşın bu son evresinde Musevileri ve diğer sözde aşağı ırk olarak görülen Çingene, Leh ve Slavları yok etmek Nazilerin birinci amacı haline geldi. Hitler savaşı kaybedecek olsa bile bundan önce tüm Musevileri yok etmek istiyordu. Bu soykırımın birkaç ana uygulama alanı vardı. Musevi halkının zorla hapsedildikleri açık hava hapishaneleri olan gettolar, insanları yavaş yavaş öldürmek için kullanıldı. Toplama kamplarında ise Museviler ve diğer tutuklular önce köle işçi olarak yaşadılar. Ancak 1942 yılının başından itibaren bu kamplarda tutukluların imhasına başlandı. İşgal edilen bölgelerde de toplu kıyımlar yapılıyordu.